Ay'a Beni Uçur filminin senaryo yazarları orijinal bir hikaye bulmuşlar. İnsanoğlunun Ay'a ilk adım atması 1969 Temmuz ayında gerçekleşti. Bu büyük olayın arkasında yüzlerce hikaye, binlerce insan var. Peki bu hikayelerden biri ne olabilirdi?
Public support for the moon mission is rock bottom.
Every day, something is breaking.
The space program is a bloated mess.
NASA needs a marketing specialist.
İşte bu film bu kurmaca hikayeyi anlatıyor. Film, Sovyetler Birliği ile Amerika arasındaki uzay savaşının bir özetiyle başlıyor. En trajik olan 27 Ocak 1967'de Apollo 1 uzay aracının provaları esnasında kabinde yangın çıkması ve 3 astronotun ölmesiydi. Bu tarihten sonra genel olarak uzay yolculuğuna karşı ilgi azaldı, moraller bozuldu, ödenekler kısıtlandı ve uzay yarışında fiziksel ve psikolojik üstünlüğü Sovyetler Birliği'ne kaptırmamak için bir hamle yapılması gerekiyordu. İşte bu noktada New York'un pazarlama, reklam ve tanıtım dehalarından biri olan genç bir kadın bulundu. Adı Kelly. Kelly pazarlama direktörü olarak NASA'ya getirildi ve Vietnam Savaşı olanca hızıyla sürerken NASA'nın halk nezdinde ilgisini çekebilmek için akla hayale gelmedik yöntemler uyguladı.
I work here now to sell the moon. When I'm done, those men are going to be bigger than the Beatles.
Kelly'de pembe yalanlar, hafif üçkağıtçılık, insanları tavlama konusunda inanılmaz bir yetenek mevcut.
Who is that?
For me, this is very personal.
He's got my name.
You told me that your guys don't do interviews, so I had to hire new guys.
I'm here for the casting. Who's he?
You're a juicy part.
What?
Kelly NASA'da gelip burnunu her yere sokmaya başlarken karşısına operasyon direktörü diyebileceğimiz Cole adında eski bir pilot çıkar. Pilotla Kelly birçok konuda çatışmaya başlar. Ama bu çatışmalar Cole'un direkt görev duygusu ve Kelly'nin esnekliği sayesinde oldukça mizahi. Filmin bütün bu bölümlerinin çok eğlenceli olduğunu vurgulamak isterim. Ay'a gidecek ilk astronotların belirlenmesi ve Apollo 11'in yapımından sonraki son hazırlıkların tamamlanması aşamasında devreye Kelly'yi o göreve de getiren derin devletten bir ajan ki Woody Harrelson oynamaktadır, devreye girer. Ajanımız bu misyonun başarısızlığına karşın insanoğlunun aya ayak bastığına dair bir çekim yapılmasını ve başarısızlık halinde bunun devreye sokulmasını ister ve bu son derece gizli bir projedir.
The whole world will be watching. We can't afford to lose to the Russians. We need to shoot the backup version of the moon landing.
You mean to fake it?
Beni Ay'a Uçur işte bu orijinal fikir üzerinden ilerliyor. Kelly rolündeki Scarlett Johansson filmin lokomotifi. Kelly'nin manevralarıyla oldukça yumuşayan ve bir esneklik kazanan Cole rolündeki Channing Tatum da karşısındaki karakterin tezatı anlamında role oldukça iyi oturmuş. Beni Ay'a Uçur 1960'lar ama 1960'larla sınırlı kalamayacak biçimde halkın gözünü boyamak için nasıl makyajlarla neler hazırlandığını da gayet iyi vurguluyor. Gerçeklerin gerektiğinde spekülasyonlar ve bir takım makyajlarla nasıl saklanabildiğini ve halka farklı biçimde nasıl sunulabildiğini gayet mizahi bir dille anlatmış.
No one can ever know what we're doing.
I cannot accept that.
They will shoot you.
What is my budget? Oh, boy.
Beni Ay'a Uçur orijinal bir hikaye ama 1977'de de Capricorn One adlı bir film çekilmişti. Türkiye'de Hükmedenler adıyla oynayan filmde Mars'a gidildiğine dair bir çekim yapılması ve halka bunun sunulması tezgahı anlatılıyordu. Merak edenlerin bu filmi de seyretmelerini öneriyorum. Bu arada keyifle belirteyim ki kediler son dönemde filmlerin neredeyse vazgeçilmezleri olmaya başladılar. Beni Ay'a Uçur'da da bilgisayar teknolojisi kullanılmadan kara kediler kullanılmış. Tabii ki filmde biz tek bir kedinin olduğunu görüyoruz fakat onun için farklı kediler kullanılmış. Peki niye kara kedi? Çünkü direktörümüz Cole'a göre kara kedi uğursuzluktur. Acaba öyle mi? Vallahi ben siyah kedinin uğursuz olduğu konusunda Cole'a hiç katılmıyorum. Benim iki kedimden biri ki şu an uyuyor görüyorsunuz. Çok da uğurlu geliyor bana.